Müziğin dindeki yeri nedir? Müzik. İşte böyle garip bir müzik düşmanlığı var. Yani notaların ne günahı var? Tellerin ne günahı var? Akordiyonun ne günahı var? Nedir? Onun nasıl bir günahı olabilir ki yani? Yani efendim vurmalı çalgılarda sorun var veya yok. İşte üfürmeli çalgılarda var veya yok. Bu ayrımı kim yapıyor yani? Bu nasıl bir şey? Yani def çalmak, o vurmalı çalgı, onda bir sorun yok. Ama mesela neye üflediğin zaman o işte sıkıntı mı oluyor? Oluyor mu? Böyle mi? Yani kavalda sıkıntı var. Hiç ne kavalda sıkıntı var, ne kemencede, ne defte, ne neyde, ne diğerlerinde yani. Bağlamada mesela. Bağlamada ne sıkıntı olabilir? Önemli olan senin müzik adına ne söylediğindir. Yani orada sözlerin önemlidir. Eğer sözlerinin içerisinde dini değerlerle alay varsa o müzik parçası olarak, yani güftesi olarak, ister müzik güftesi olsun, ister hayatın içindeki başka bir konuşma arasında geçsin. Dini değerlerle, dinle alay ediyorsa o adamı dinden çıkarır. Veya şehveti tahrik ediyorsa, Allah'ın emirlerini hafife alıyorsa, onun haramlarını gayri ciddi bir şekilde pazarlıyorsa mesela, bunu işlemek haramdır, bu günah değildir demek de adamı dinden çıkartır. Ama ne güzel bağlamayla söylenen sözler vardır yani. Adam neredeyse vaaz eder gibi sözler söylüyor. Ne sakıncası var yani? Değil mi? Cem Karaca'nın vefat etmeden önce bestelediği o harika sözlerinin kime ne zararı var ki yani? Yani bizim ozanlarımızın, kıymetli sanatkar insanlarımızın sözlerine can kurban. Bir şehvet tahriki olmadığı sürece, dini değerlerle inkar veya alaycılık bulunmadığı sürece hiçbir sakınca yok. Öyle müzik aletlerine düşman olmanın da bir anlamı yok, bir manası yok. Bu silaha benzer. Savaşta kullanırsan düşman öldürmeye yarar ama kardeşini öldürürsen seni katil eder. Bu müzik aletleri de böyledir yani. İnsanları coşturucu, onlara tarihi öğretici, kültürü öğretici, onları yüreklendirici, onları bilgilendirici nice içeriklerde sunumlar yapmanın hiçbir sakıncası yok. Mesela bu kardeşiniz mesela kemenceni dinlemeyi çok severim. Ben seviyorum diye zararsızdır anlamında söylemiyorum ama bir zararı yok. Sözüne bakarım ben. Sözünde bir sıkıntı yoksa kendisini dinlemekte de bir sıkıntı olmaz. Bağlamayı severim. Bizim Trabzon Çaykara'nın işte kavalını dinlemeyi severim. Ama mesela diyelim ki ilahiler var. İlahiler söyleniyor. Ya öyle ilahi sözleri var ki bak adamı, bak yemin ediyorum adamı müşrik yapar yani. Böyle tehlikeli sözler var yani. Onları dinlemektense hiç olmazsa öbürünün Hani güftelerine bakmasan bile işte besteleri bile insanı rahatlatır. Bunda hiçbir sakınca yok. Yani Allah'ın Müslüman kulları dediğimiz iradesiz nesneleri böyle bir cehennem unsuru gibi görmenin bir alemi yok. Senin onları nasıl değerlendirdiğindir önemli olan. Bir başka bir şey daha söyleyeyim. Bunlar öyle haramdır filan diyenler de kendileri bolca müzik dinliyorlar. Hiç de merak etmeyin yani. Tekrar ediyorum. Mesela şöyle sözler tehlikelidir. Söylüyorum. Yani ortalık karıştı, düzen bozuldu. Yetiş ya Muhammed, yetiş ya Ali. Bak bu cümle sıkıntılıdır, size söyleyeyim. Yani Muhammed, Ali, o bu filan yetişmez. Allah var, Allah. Öyle Hızır, İlyas, işte Hızır denizlerin, İlyas karaların koruyucusudur. Allah nerede? Haşa. Öyle değil. Öyle sıkıntılı cümleler kullanmanın bir alemi yok. Veya seninle cehennem ödüldür bana, sensiz cennet bile sürgün sayılır. Gider görürsün yani. Cehennem seninle ödüldür, bakarsın. Sen orayı babanın tarlası, çiftliği zannediyorsun yani. Cehennemle, cennetle alay etmek, yani Allah'ın mesela lanet olsun sana ey zalim kader. Şimdi iş mi şimdi bu, laf mı bu Allah aşkına yani? Bu cümleleri elersiniz. Bunları işte yani bunları söylemezsin ve dinlemezsin. Ama sakıncalı olanlar var diye hepsi sakıncalıdır demenin bir alemi yok.